Ay başı bak görmesen sen bay bay.
Ola bunlara kola mola get ola.
At bu da dayan.
Ağlar ağlar güler eğlenen, sen de geldin bu vatana. Yaşasın inazor eylaya eylaya. Adı köyü muhtarı Öner Öztürk. Adı Ezesi Necdet Öztürk. Vay la la bay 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 bay.
Neye kadar?
Alır alır alır.
Televizyona istiyorsan da. He sen de.
Gaz, Kazam Arpaçay, Göyköy'üm Gönülalan Köyü, Muhtar Öztürk, Öner Öztürk, Ezesi Necdet Öztürk.
Merhaba.
Ha, daha gene sayayım mı? Kıyas Özler, kar atıyorum arkadaş.
Çok mu kar yağıyor?
Köylünün günü böyleydi işte. Sizi gördüm daha neşeli oldum kardeşim.
E bize hangi türkü söyleyeceksin?
Hangi türkü? Hangi türküyü söyleyeyim ya?
Armada sor.
<laughs> Ah, ağlama gönül ağlama. Ağlama gönül ağlama. Bu vatan bizimdir. Güle güle diyelim. Gönülalan köyü arkadaş. Bu kadar. Teşekkür ederim. Ha, buna kola mola getir.
Kolay gelsin.
Ha tabii ya. Ay ne ki getir bir bardak içsin. İkide bir bizim köye mi gelipti bunlar?
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sana da sağ ol. Allah işini rast gelsin.
Kolay gelsin.
Geldin sorduğun için halimizi teşekkür ederim.
Tuş atar.
Gönülalan köyünün en büyük işi <coughs> hayvancılık <coughs> şey yapan Yaşar Öztürk işte.
Öyle bak hanım.
Ona geri götür.
Ben Belkıs Öztürk, bu da eşim Muhtar Öner Öztürk, bilirsiniz. İşte, işte bu da yöremizin kendimize göre şeyimiz, işte gazımız, tava ketemiz, lavaş ekmeğimiz, bu da peynirimiz, çeçilimiz yani. Da deriye basırız ya koyun derisi.
Evet.
İşte bu da gazımızın pilavı, burgul pilavımız.
Evet, kaz nasıl yapılıyor onu bir anlatalım şimdi.
Gazı mı? İşte önce su, suda koyuruz, sobada pişiririz. Ondan sonra da çıkarırız, tendirde asırıq. Ayaklarına demir ip bağlayırıq. Tendire asır, tendirde kızardırıq.
Tandırda kızarıyor yani.
Tandırda evet.
Ondan sonra böyle sofralara geliyor.
Hı hı. Evet.
Çeçil peyniri nasıl hazırlanıyor?
Çeçilde de sütüne yapırıq yazın işte. Kış için hazırlık yapırıq. Kışın de, derilere basırıq yazın, koyun derisine.
Sütünü pişirerek, sütünü pişirerek, mayasını atarak öyle yapılıyor.
Da sütü pişiririk, maya atırıq içine. Hı hı.
Menşur kaz, şey,
Hı hı.
Evet, Kars, böyle
Kars'ın çeçil
Evet, evet.
Kars'ın, e,
peyniri.
Evet.
Kars'ın yaksız, yaksız çeçilidir, en meşhur
Hı hı, yaksız çeçil. Çeçil.
Bu da Kars ketesi mi?
şey.
Hı, tava ketesi, tavada pişir şeyde. Tavalarda, küçük tavada pişiririk de yağın içinde.
Kars,
Hı hı, Kars ketesi,
Kars ketesi.
Kars ketesi.
evet.
Yemeklerde falan bunları tandır ekmeğimiz.
Evet, evet.
Evet.
Tendir koymuş, evet.
Sen mi pişiriyorsun
Lava.
Hı hı, ben pişirdim.
ekmekleri? Kaç yıllık evlisin?
otuz altı.
Kaç çocuk var?
Dört. Üç oğlan bir kız. Dördünü de evlendirmişim.
Maşallah.
Darısı senin başına. <laughs>
Evet, anlat bize bir köyde kadın olarak ne zorluklar yaşadın?
Ben
Eskiden gelin geldiğin zamanlar köy nasıldı?
Çok güzel.
gülme, gülme.
Vallahi eskiden çile çok zordu. Çok zorluklar çektim.
Nereden geldin bu köye gelin?
Ben Tepecik. Arpaçay'ın aşağı köyden, evet.
Tepecik'ten geldin.
İşte o zaman bundan mı?
Nasıl tanıştınız ki?
Hı, keşke tanışmasaydım. <laughs>
Manyak manyak. Şimdi bizim tanışmamız böyle.
Şaka yaparım.
Ben burada yokuydum. Zaten İstanbul'daydım. on altı yaşında evlendim.
Hmm.
Babam
Yengem de yirmi beş yaşında.
He be be.
nişanladıktan sonra geldim, eşimi gördüm.
He.
Aşağı yukarı altı yedi ay nişanlı kaldık. Ondan sonra düğünümüz oldu.
He.
Şimdiye kadar Allah'a şükür hele bir şeyimiz yok.
Vallahi çok şükür şaka yaparız işte.
Hep böyle hayatınız böyle esprili, şakalı.
He böyle böyle.
Evet, evet, hep espriyle geçer.
Peki on altı yaşındaydı, sen kaç yaşındaydın?
Abi bizi de
on altı on altı.
O yirmi,
o da aynı.
Sen on altı.
O da öyle.
yirmi beş yaşında, yirmi beş.
İlkokul okudun mu?
Sus, yalan söyleme.
Okumuş.
Okudum.
İlkokul mezunusun.
Evet.
Yok, bitirmedim de yani ilkokuldan ayrıldım işte. Okumadım kendim ama çok zeki çocuğudum.
Çok
He vallahi.
Ha, belli.
zekiydin ki okumadın ya.
E ben şimdi bu anda okusam vallahi gene benim matematiğim neyim süper. Liselilerden iyi kafam çalışır vallahi.
E, dışarıdan oku.
Okusam da bu yaştan sonra ne okuyayım da gelinler var. O zaman ben geldim çok karabalıktılar. İşte ne bileyim ekmek üzümden böyle duvak açtım.
Dua açtım, mal yaptım da mal ne? Ahıra da girdim, mal da yaptım. Ekmeklerini de pişirdim, çamaşırlarını da yıkadım. Biz dört eltiyik. Biri daldan geldi işte, üçü. O biri de ben on bir sene önce geldim onlar da ama ben çok ezildim.
Hmm.
Ya.
İlk, ilk sen mi geldin?
O eltilerden sonra
İlk ben geldim.
Peki sonuncu eltin?
Ha.
Ama en çok da beni sevirler gene. Kayınlarım, rahmetli kaynatam ne hep beni çok sevirdiler. Kutluyur be, sevgililer gününde çiçek getirir. Ondan sonra ne bileyim hediyeler alır.
O ben sevdim.
Ya.
Be.
Vallahi alır, yok getirir. Niye?
Getirir mi?
Özü bir çiçek, yeter.
<laughs> Allah muhabbetinizi artırsın.
Amin, amin.
Teşekkür ederim.
Yeke.
Şimdiye kadar yani hanımımla, babamla, annemin yanında da yüz yüze gelip konuştuğumuz yoktu. O zaman da yani
Ben küçük beceriydim, benden bile utanırdı.
ahlak yapısı oydu. Ahlak yapısı oydu. Tabii ki bu bir saygıdan geliyor.
Siz kadınlarınıza nasıl davranırsınız?
Vallahi ben kadınlarımıza çok saygılı davranırım. Benim ne kadar hakkım varsa kadının da o kadar özgürlüğü hakkı vardır. Allah razı olsun. Onun için de hanımı, hanımı, onun için de hanımımı çok seviyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim canım. Hı, çok seviyor tabii. Hı.
Vallahi ne diyeyim daha?
Kadınların hakkı nasıl ödenir? Yani bir eş eş olarak e,
Ödenmez. Ödenmez. Kadınların hakkı ödenmez.
ne hakları var şimdi sende misal örneğin?
Vallahi her hakkı var. Ne desen, ne hakkı desen o var. Zaten bütün zorluklar,
Az dur.
zulümler hep kırsal alanda kadınların en çok çektiği çile kadınlardır.
Bunu buradan çaldım az beş dakika.
Doğuda kadın olmak zor tabii.
Zor tabii. Çok zor. Doğuda kalmak tabii ki çok zor.
Ben de buna kaz hazırladım ya. Vallahi.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şimdi eskiden köyümüz aşağı yukarı iki yüz haneden fazlaydı. Tabii ki bu benim muhtarlığımdan önce göçün çok en çok olduğu zamandı. Tabii ki ben muhtar olduktan sonra da şimdi adam geçimini sağlamadığı zaman ne yapacak? Tabii ki gurbete gidecek. Köylümüzün çoğunluğu İstanbul, İzmir, Ankara'dadır. Ha, bunun yanında da okumuşu çoktur. Tabii ki yazdan yaza gelirler, baba toprağıdır, gelir ziyaret ederler, kalırlar, gezerler, tatillerini yaparlar. Köyümüz geniş bir coğrafyaya sahiptir. Aşağı yukarı beş bin dönüme kadar, yani fazla da beş bin dönüm torpak ekiyor, ekin ekiyor. Çiftçiliğini yapıyor ama bunun yanında tabii ki biraz daha fazla verim alabilse, destek olabilse bunu üç katına da çıkarabilir.
Niye gönül alan?
Köyün alan böyle yani. Bizim büyüklerimizden bu yana duyduğum zaman eski ismi İnazor. Rus ismiymiş. Zaten dedemci bu köyü gelip yerleştirdiği zaman tarihte de adı var. Bunun yanında da bizim akrabalarımızdan Meyral Bey Sivas'ta Yemen'de şehit olmuş. Biz böyle bir soylu aileden gelmeyiz. Onun için de toprağımızı, vatanımızı, milletimizi çok severiz. Onun için de adını gönül alan, hiç kimsenin gönlüne dokunmaz, herkesin gönlünü alan bir köydür.